Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft buton bulmaca oynayacağız. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gençler, bu arada sizden bir isteğim var. Bu videolara 5 milyon abone olun. Bir de 5 milyon abonenin yanında like atmayı da unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım buton bulmanın ilk bölümünden. Gördüğünüz gibi karışık karışık yerler var. Bir saniye, tepelerde de olabilir ama evet, zaten tepelere basamıyoruz. Umarım tepelere koyma. Selamun aleyküm. Abi gece oluyor. Bakalım buton nerede? Abi başka çare yok. Umarım şu köşe... Evet. Geç. Tamam bakalım. Yalnız ha, bu bölümü bayağı gerçekçi yapmışlar. Burada bir okyanus var. Burada bir okyanus vardı ama kış geldiği için hepsi buz olmuş. Çok güzel şey ha. Güzel taktik. De yani abi ne? Abi? O çıkabiliyormuşum. Abi bak. Bu karda bir sıkıntı var. Bu karlarda niye olmuyor o zaman? Aa, bu karda da oldu abi. Gençler bu ne? Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın, bunlar ne abi be. Gidin. Ah, çıkabiliyormuşum. İyi iyi. İyi. Ya yakalanmadan şu ikisine. Gerçekten. Burada tuzak olmasın. Oh, tamam, nefesimi tut. He, bu taraflardan gidince bir şey olmuyormuş. Aa, oluyormuş, oluyormuş, oluyormuş. Tamam. Dışlarda da yoktu. Bu arada gençler, Minecraft'ta yeni gelen şu ışık şeyini sevdiniz mi? İsmim ışık mantarı. Evet. Yine aynı tuzağa yakalandım. Abi bu tuzaklar çok sıkıntılı.
Abi bir tane daha varmış burada. Bir saniye. Abi ne? O taraf neredeydi? Şuradaydı değil mi? Oh. Adam ne yapmış söyleyeyim mi? Adam tuzağın içine buton koymuş. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Belantan olan yere geldik. Oğlum ne yapıyorsunuz be? Lama abiler. Lamalar. Abi beni nerede başlattı? Abi butona bastım, beni nerede başlattı? Tövbe estağfurullah. Aşağı in. Tamam. Keşke aşağı inmeseydim. Çatılarda da olabilirdi ama. Evet. Bu deli. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Takas. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hiçbirine hiç gerek yok abi. Abi bu lamalar çok saçma şeyler veriyor. Oğlum. Siz lamacı mısınız oğlum? Yani zümrüt. Zümrüt. Zümrüt abi o kadar değerli bir şey. Zümrüt'e slime ball, mantar. Bu arada mantar veriyordu. Biz mantardayız. Evet. Evet. Haklıymış bunda kendisi ama yani bayağı gereksiz şeyler veriyor. Onu biliyoruz. Asıl bayağı gereksiz. Evet. Bayağı gereksiz şeyler veriyor. Bunu biliyoruz. Abi direkt suda doğduk. Bir saniye, bir saniye. Direkt suda.
O zaman mikrofon sizde Ayşe Hanım. Buyurun.
Bir saniye. Vuka. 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 Tamam. Abi burası ne? Oha. Oha. Abi bu şaka mı? Kesin oyun bug oldu gençler. Kesin oyun bug oldu. Normalde suyun içine buton koyduğumuzda kırılır direkt buton. Minecraft'ta meşale de aynı şekilde ama.
Buton sahte olmalı ya. Beyin mercanı, balon mercanı, bütün mercanlar var. Neyse öbür bölüme geçelim de. Evet. Butonun yerini unuttuk. Hala şu lamacının sesi geliyor. Butonun yerini unuttuk. Heh, buradaymış. Geldik. Abi ne yapacağız? Sen şaka yapamazsın. Şaka yapıyor olmalısın abi. Neyi kazacağız? Abi ne? Abi ne? Abi burası ne? Çok tehlikeli yerler açtım ya. Abi burası ne? Gençler galiba sıkıntı. Aha buldum. Evet gençler, bu videomuz bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Vay arkadaş be. Orası neydi böyle? Neyse tuzak olarak kalsın, tuzak. <laughs> Acaba kıran kişiler bu tuzağa yakalanacak mı? <laughs> Bir tane de pickaxe alalım, pickaxe. Heh tamam. Yanlışlıkla kalsın. Ne oldu? Heh atmışım. Evet. Videonun başında söylediğim gibi bütün videolara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz de like atın be. Ne dedin ha? Şimdi bunu. Pü. Okak pü. Okak pü. Pü. İşte. Bağla. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Burada.
Heh. Burada uslu uslu dur oğlum, tamam mı? O da söz verdi.